Daha sonra AK Parti Gençlik Kolları'nın, Genel Merkez Gençlik Kolları'nın kuruluşu çalışmalarında bulunarak kurucu başkan yardımcısı olarak ekonomik ve mali işler ve dış ilişkiler birimlerinden sorumlu olarak çalıştım. Ve yine gençlik kollarından iken İngiltere, Fransa, Çin, Belçika gibi birçok ülkede ziyaretlerde bulunarak partinin gençlik kollarını en iyi şekilde temsil etmeye çalıştım. Ve Genel Merkez Gençlik Kongresi organizasyonunda Dış İlişkiler Birim Başkanı olarak yurt dışından kırka yakın ülkeden yabancı genç arkadaşlarımızın kongre sürecinde kongremize katılmalarını sağladık ve bu süreçte önemli çalışmalarda bulundum. iki bin üç yılında Başkent Üniversitesi İşletme Yüksek Lisansımı tamamladım ve daha sonra iki bin dört yılında önce Dışişleri Bakanlığı'na bağlı, daha sonra da Başbakanlığa bağlanan Avrupa Birliği Merkezi Finans ve İhale Biriminde hibe yöneticisi olarak göreve başladım ve Avrupa Birliği'nin ülkemize sağladığı hibe fonlarının en iyi şekilde kullanılabilmesi için çok yoğun gayret gösterdim. Ve siyasi anlamda daha sonra gençlik kollarından yaş haddim nedeniyle terfi etmemiz nedeniyle siyasi anlamda da en son Ankara İl Başkan Yardımcısı olarak yine Dış İlişkiler Biriminde görev yaptım ve bu milletvekilliği aday adaylığım nedeniyle de bu görevimden geçen hafta istifa ettim. Eğitim hayatım yine devam etmekte. Yine Başkent Üniversitesi'nde doktora çalışmalarım devam ediyor. Tez aşamasında yönetim ve organizasyon alanında çalışmalarım devam ediyor. Kısaca kendimi bu şekilde tanıttıktan sonra Kırşehir'e sağlayacağım en önemli açılardan birisi de bu hibe fonlarının Kırşehir'e ilk etapta aktarılması yönünde çok önemli sonuçlar elde edeceğime de inanıyorum. Bu çok önemli kaynaklar. Bu kaynakların Kırşehir'e mutlaka gelmesi lazım. Şirketler dediğim gibi dernekler olsun, vakıflar olsun, odalar olsun, çiftçiler olsun. Bunlar, bu yardımlar her şekilde burada kullanılması gerekir. Bunu Kırşehir hak ediyor diye düşünüyorum. Burada da Tayyip Bey de bizi çok yakından tanır. Abdullah Bey de, diğer tüm parti üst yetkilileri de bizleri çok yakından tanır. Çünkü mesai arkadaşlar olarak birlikte genel merkezde birçok çalışmalar yaptık. Türkiye genelinde birçok çalışmalar yaptık. O açıdan genel merkezde herhangi bir tanınma veya herhangi bir şekilde bir sorunumuz yok. İnşallah burada Kırşehir'de de hep beraber bir destek görerek, destek alarak sizlerin de desteğiyle bu süreci olumlu bir şekilde sonuçlandıracağımıza inanıyorum. Yani Abdullah Bey tanır, Tayyip Bey tanımaz diye şeklinde de bir şey yok. Ee, bu partimizin olsun, hükümetimizin olsun bütün ileri gelenleri, bakanları bizleri tanırlar, bilirler.
O noktada da e, Gençlik Teşkilatı'ndan, az önce vurgulamak istediğim noktada bu, Gençlik Teşkilatı'ndan gelen bir insan olarak bizlerin mecliste yer almaları da AK Parti'nin tüm gençlik teşkilatlarına vereceği çok önemli bir mesaj olacaktır. Bunu da genel merkezimiz önemsemektedir. Yani genel olarak üstü kapalı olarak bunu söyleyebilirim. Birçok kişi aday ol, aday olma sürecinde partimize teveccüh göstermektedir. Ben hem Kırşehir'de olsun hem Türkiye genelinde olsun tüm aday adaylarına başarılar diliyorum. Sonuçta birçok aday olsa da olabilecek sayı ve sıralama bellidir. O açıdan herkes tabii çalışmalarını yapacaktır. Bunu da hiçbir şekilde kınamamak lazım. Ben hiçbir aday adayı, Kırşehir'deki hiçbir aday adayı olsun, hiçbir milletvekilimiz de olsun hepsini saygıyla selamlıyorum ve hiçbiri hakkında da her kesinlikle hiçbir şey olumlu veya olumsuz hiçbir şekilde şey söylemem mümkün değil. Bu bir yarıştır, bu bir sonuçta e, nasip meselesidir diyelim. Nasıl olacağı e, inşallah yakın bir zamanda da görülecektir. Herkese başarılar. E, mutlaka mevcut milletvekillerimizin mutlaka Kırşehir'e çok faydalı hizmetleri olmuştur. Bunu da inkar edemeyiz. Yani e, bunları da biz Ankara'da takip ediyoruz, yapılan çalışmaları, yapılan icraatları. E, ama biz de Gençlik Teşkilatı'ndan gelen bir insan olarak bu noktada da Kırşehir'imizi temsil edecek, daha belki Kırşehir'e daha fazla katkı yapacağımıza inandığımız için bu süreçte bu aday adaylığı sürecine başlamış bulunuyoruz. Hiç kimseye bu benden daha iyidir, bu benden daha kötüdür diyemem. Buna hakkım yok. Buna karar verecek olan hem Kırşehir'deki teşkilatlarımız, hem halkımız, hem de genel merkezimizdir. Bunun neticesinde Kırşehir'i en iyi şekilde temsil edecek üç kişi aday olarak belirlenecektir. Ve bu noktada da ben herkese başarılar diliyorum. Ne olursa olsun Kırşehir'imiz için hayırlı olmasını diliyorum. Ee, tabii temennim de kendimin bu noktada milletvekili olarak Kırşehir'ime, memleketime en iyi şekilde hizmet etmemdir. Ama burada da üzülecek, gocunacak bir şey yok. Bu bir yarıştır. Bu yarışta herkes koşacaktır. Kim daha hızlı koşarsa, kim daha başarılı olursa o daha ön plana geçecektir. Bu sonuçta ne olursa olsun, sonuç ne olursa olsun ülkemiz için, Kırşehir'imiz için hayırlı olsun diye diliyorum. Gerekmektedir. Bu duygu ve düşünceler ile katılımlarınız için hepinize tekrar teşekkür ediyor. Aday adaylığımın ülkemiz ve şirin Kırşehir'imiz için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bu vesileyle yarın olan tüm Anneler Günü'nü de, annelerimizin Anneler Günü'nü de kutluyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim.